Evet arkadaşlar, bugün birçok videosunu seyrettiğim, hani abuk sabuk şekilde e, yapılan ve çok güldüğüm videolardan e, artık bıktım. İnsanların da bu tarz şeyleri hani izlenmek için yaptıkları şeylerden de bıktım. Bugün otomatik olarak evet arkadaşlar, elimde şöyle bir bıçak var. Ee, gerçek bir bıçak. Ee, tabii almak isteyen olursa bu bıçağı elimden beklerim gerçek olarak. Ee, <laughs> hani kim varsa gelsin arkadaşlar. Bak açık açık da söylüyorum. Şu bıçağı elimden alacak varsa oturup gelsin, alabiliyorsa. Ama ha şunu imzalayacak. Öldüm. Ee, işte hastanelik oldum. Organlarım gitti. Şuyum gitti, imzalayacak. Hiçbir şeyden karşı taraf mesul değildir. Ben aldım bıçağı kendime sapladım diyecek. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi çekiyoruz. Normal bıçak. Bıçak kesici ve delici alettir. Bir tarafı keskin değil normal bıçakların ama iki tarafı keskin olan bıçaklar var. Şimdi arkadaşlar, bıçakla bir adam gördüğünüz zaman yapacağınız tek iş kaçmak. Arkanıza bile bakmadan ya da bıçağa karşı şöyle bir odunu yediğiniz zaman <laughs> otomatik olarak, çünkü hani hem mesafe uzun hem de ben bıçakla geliyorum. Ha. <laughs> Gidemezsin. Çünkü, ha, bitti. Anlatabildim mi? Şimdi arkadaşlar bu alma şekillerini göstereceğim size ve hep beraber şunları göreceksiniz. Ali, bıçağı alıyorsun. Dikkat et Ali, öbür taraf keskin değil. Şimdi normal standart saplama şeklinde geliyorsun Ali. Hani geliyor, adam kaçıyor şimdi. Ters tarafı mı duruyor bakayım? Yani keskin olmayan tarafı, tamam. Evet arkadaşlar, yani video çekerken bile acayip dikkatliyiz yani bıçağa karşı. Adam geliyor, yavaş gel Ali. Ben buradan tuttum. Bunu tutuyor. Şimdi Ali elini ne yaparsın sen burada? Beni kesmek istesen. Ha, çevirme, çevirmeden. Orayı keskin olarak farz et.
Ha tamam, anladım.
Ha, tamam mı? Hop. Pat. Elim gitti. Bir. Devam ediyorum. Adam geldi. Böyle alıyorlar. Haşırt. Kollar gitti. Tekrar saplamaya geliyor. Gel Ali. Böyle tuttum gene. Hop. Kol gitti. Hop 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 gitti. Hepsi gitti. Ondan sonra başka ne yanlış yapıyorlardı? Ee, şey yapıyor, geliyor adam.
Bir başka açılardan mı geleyim? Ne yapayım?
Düz geliyorsun, yok düz geliyorsun. Hah, bunu yapıyor adam, böyle kaçıyor. Hop hop. Hiçbir şey bilmese o bilen iş gider. Geliyorsun, hiçbir şey bilmese abi şuradan haşırt diye çek, götür. Gitti. Ondan sonra işte şimdi şöyle bir şey var. Bir de Ali ben yanaşmayacağım. Bıçağı sal böyle gelen manyaklar var böyle böyle. Hani sallayarak. Ha, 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 ha.
Hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Hiçbir şey. Yani bu tarz gelen bir adama yavaş gel, hadi o hareketi yavaş yap, tutamazsınız. Hani kaçman lazım. Ha şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. İşte bıçağı şöyle alırsın, böyle alırsın. Ha şöyle bir şey diyeyim. Benim elimde de bıçak olsa Ali, o zaman ne olur?
O zaman işte birbirimize herhalde birbirimizi keseriz böyle.
Ha. Gel Ali, gel gel, kaçma kaçma, gel gel. Hıh. Buraya bıçağı dayamışım, parayı ver. <laughs> Otomatik bunu yapacaksın. Ali kurtulabilir misin buradan?
Yani illa duvara sıkıştıysam ve beni öldüreceğine eminsem hareketim var.
Heh.
Yani hareketim var. Ben kurtulacağım demiyorum.
Heh.
Hareketim var diyorum.
Hareketin var ama kurtulabilir misin?
Ya onu bilmiyorum ki, o sana bağlı, bana bağlı, o andaki duruma bağlı. Yani hani böyle bir net cevap yok. Senin cevabına katılmıyorum. Yani kurtulamam diyemem, kurtulurum da diyemem. Bak şimdi burada tek bakışla baktığını düşünüyorum.
Yok, tek bakış değil.
Şimdi sen benim kurtulamam cevabı vermemi istiyorsun. Ben de vermiyorum çünkü öyle diyemem diyorum yani. Sen beni duvara dayamışsın, kesin öldüreceğinden eminim.
Peki.
Beni öldürmeni beklemem diyorum.
Hı hı. Ha aynen. Onu beklemezsin.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hareketim var diyorum yani.
Var ama e, ölme riskinde var.
E, onu zaten kabul ediyoruz yani. Karşıdaki bıçaklıysa <laughs> bunun tartışması yok.
Ee, bıçakta arkadaşlar benim dediğim şöyle bir şey var. Bıçak almaya çalışırsın, edersin. Köşeye sıkıştığında Ali'nin biraz daha dem-, daha demin dediği gibi bıçağı yersin. Ama almaz bir tarafına, karaciğerine, akciğerine, kalbine yersen e, adama vursan bile, hani adama vursan bile sen ölmüş olursun. Onun için mümkün olduğu kadar adamın elinde bıçak gördüğünüz zaman topuk. Konu, evet arkadaşlar, konu bıçağa karşı bu. Kesici, delici alet. Bunun şakası olmaz. Hani e, şey olmaz, e, alışı olmaz. Yani almak istiyorsan, köşeye sıkıştıysan dediğim gibi alırsın. Ama almaz bir tarafına geldiği zaman da ölürsün. Gözünü şeyde açarsın. Cennette kapıda sıra beklerken ya da cehennemin kapısında sıra beklerken. Onun için arkadaşlar hani e, birçok video çekiliyor. Dediğim gibi bıçak elimde.
Ateist de.
Ona zebaniler bakıyor. Videosu da var.
Ateist de. Ama ateist zebani yok onun için. Neyse.
Ateist cehenneme gidiyor zaten. Zebanilerle ilgileniyor.
Ha kesin yani, tamam.
Kesin. Arkadaşlar bıçak burada.
Ee, yani bıçağa karşı yapacağınız tek şey kaçmak. Adam elini beline attı, kaçacaksın. Hiç hiç bıçağı gördün, topuk. Hiç uğraşma. Yok ben şöyle ustayım, böyle ustayım. Aa, şeyi öldürdüler. Ee, belki hatırlarsın. Ee, Bordo Bereli yüzbaşıyı o kadar çatışma görmüş.
Hı hı.
Müthiş yani göğüs göğüse harp etmiş adamı.
Orada ben e, katılmıyorum. Sebebi şu. Yani büyük ego maalesef kimse kızmasın. E, karşıdakilerini küçümsediği için e, yani çünkü bu adamın elinde böyle var yani öleceğini gördüğün zaman yapacağın hareket, eğitim orada işi fark ediyor.
Ha, olabilir. O da olabilir. Ama onun dışında
Öleceğini gördüğünde hapse girmek, askeriden atılmak belki ölmekten daha iyi olabilir. Tabii ki hani ötekisi de vatan evladı sayılırsa bilmiyorum. Yani hani orada bunun karşıdakini küçümsemese belki çok daha bir şey yani bir bordo berelinin hareket hızı, refleksi, eğitimi e, yani hani çocuklarla anlaşmaya çalışırsan yersin. Afganistan'da da e, işte e, İran işgalinde de Amerikan askerlerinin en büyük şeyi şuydu yani küçücük bebelerin bomba patlatması, bir şey yapması. Çünkü küçümsediler. Ama Vietnam'dan akıllanmadılar. Vietnam'da da aynı şeyi yediler. Burada da yediler. Çünkü bu adamlar akıllanabilir adam değiller.
bıçak yedim mi Ali?
Hı?
Bıçak yedim mi?
Şimdi bana neyi sorduğunu bilmiyorum yani. Buna cevap vermeyeceğim.
Ben bıçak yedim. Ama yediğimi ne zaman anladım biliyor musun? Olay bittikten sonra anladım. Bıçağı hissetmiyorsun, bunu unutma.
Hocam ben niye unutmayayım? Bana ne diyorsun ki? Şimdi ben neyi söyledim de ona karşı geliyorsun?
Ben yok.
Önce kafanda e, benim ne söylediğime, e, neye itiraz ettiğini bir şey yap.
Hayır hayır. Ben sana şuna soruyorum. Bıçak yedin mi diyorum. Sen hayır diyorsun bana.
Ben hayır demedim sana. Buna cevap vermeyeceğim dedim.
Ha tamam. Buna cevap vermeyeceğim.
Önce ne dediğimi dinle.
Tamam. Ben de şunu anlatıyorum. Bıçak yedim. Bıçağı yedim. Ben yedim. Bıçağı yediğin zaman hissetmiyorsun. Tamam mı? Ne zaman hissediyorsun bıçağı yediğini biliyor musun? Olaylar bittikten sonra fark ediyorsun. O yüzden bıçak bıçaklanma olaylarındaki ölümler atar damara, bacakta. Benim bacağıma, bacağım, bacağımdan bıçaklandım. Atar damara ya da benimki santimle kurtarmışım. Bir tarafa geldiği zaman, tamam mı? Ben ne zaman fark ettim? Polis geldi. Şöyle bir baktı polis bana. Buradan kan akıyor. Ha, kot pantolon kız bura böyle şey olmuş. Hemen ambulans. Ambulans geldi. Bana A T, e, oradaki A T K dedi ki hani dedi sıfır bir milim öteye gelse ölmüş olacağım dedi. Hani milimle geçmiş atar damarı. Ondan sonra hani ben farkında değilim oraya. Ben orada bıçak yediğimi hiç hatırlamıyorum o esnada. Anlatabildim mi? Adam bana ben vururken alttan takmış şak diye. Benim haberim yok. Abi mesela bizim bir arkadaşımız da aynı şekilde bıçak yiyor. Yarım saat sonra yoldaki birisi fark ediyor kanamayı. Şuradan kanıyor. Adam işin o heyecanı falan filan ölüyor.
Orada öldü mesela. Ha, eğer farkına varsaydı, yanında biraz da alkol vardı tabii. Alkollü kafası. Ondan dolayı ölüyor. Hani bıçağın dediğim gibi bıçağı yediğin zaman fark edemezsin. Bıçağa karşı savunma olmaz. Mermiye karşı savunabilir misin Ali? Bu mesafeden çektim silahı, bastım ve öldürmek için çektim. Mermiyi tutabilir misin? Tutamazsın.